Ve giriyor son haftada. Galatasaray'ın gücü bir basamak daha yukarı çıkacak. Ben gene iddia ediyorum, Galatasaray puanları geri gelmese bile ligde kalacağına inanıyorum ben Galatasaray'ın.
Beşiktaş'ta yeni bir transfer var. Liholitov geldi. Bradley sakat. Avustralya'da <clears throat> oyuncuları, şutörleri.
Uzun oyuncu olarak geldi.
Bu tür değişiklikler lig belirli bir aşamaya geldikten sonra takımları ne katar ne götürür?
Şimdi şöyle, sanırım pota altında sete set oynadıkları zaman biraz daha sete set hücum gücünü arttırır gibi geliyor bana. Ama şimdi bugüne kadar Beşiktaş'ın oynadığı bir sistem var. Bu sistemde tamamen hızlı basketbol üzerine kurulu. Şimdi bu noktada ne zaman hızlı oynayıp ne zaman yavaş oynayacaklarına karar verebilirlerse, yani bu düzen içerisinde bu oyuncu da buna uyarsa, öbür oyuncular da buna adapte olursa, o zaman Beşiktaş işte demin bahsettiğimiz sete set hücumlardaki zaafını yenebilir. Ama tam tersi de olabilir. Eğer uyum sağlayamazsa, bu geçişte hızlı basketbol oynamakta ısrar ederse ve bu adaptasyonu sağlayamazsa bu yeni gelen oyuncuyla öbür oyuncular, orada bir sıkıntı yaşayabilirler diye düşünüyorum ama tabii bunlar hep her zaman bir risk. Çünkü Beşiktaş, gene söylüyorum, çok ligin en güzel basketbol oynayan takımlarından biri. Ama dediğim gibi bu da bir tercihtir. Sanırım Burak Bıyıktay bizim bu yaptığımız eleştiri demeyelim de eksik yanlarını giderme anlamında aynı şekilde bizim gibi düşündüğü için sete set oynamak için böyle bir oyuncuyu transfer ettiler diye düşünüyorum. Hayırlısı yani, adapte de olabilir, olamayabilir de, sorun da olabilir, olamayabilir de. Bunu zaman gösterecek, hep beraber göreceğiz.
Evet. Peki Türkay abi, iki takımın da taraftarı alınmıyor. Maalesef son yıllarda böyle bir gelenek oluştu diyelim. Hiç hoş bir şey değil bence. Sonuç itibariyle seyirciyle güzel ama maç seyretmeye gelen seyirci de güzel. Bir de öyle bir durum var. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Yani şimdi tabii ki bir gösteri sporu basketbol. Onun için takımlar yatırım yapıyor, kadrolar kuruluyor, bütçeler ona göre ayarlanıyor. Bu bir temaşa sporu. Bunu seyirciyle oynamak oyuncu açısından da çok önemli. Çok keyif veren bir şey. Oyununu sergilemek, sahneye çıkmak, o seyirciyle bütünleşmek, taraftarı olan özellikle büyük kulüplerin o zevki, o keyfi yaşayıp bir seyirci bütünlüğünde paylaştığı çok güzel bir duygusal görüntüler. Ne yazık ki salonlarda tabii ki istenmeyen futbolun getirdiği o çirkinlikler ne yazık ki salonlara da tabii girmiş bulunuyor.
Bu arada hep çirkinlikler futbola yapışıyor. Ne kadar kötü değil mi? Yani bir spor dalına diyoruz ki işte futbol seyircisi yok, işte futbolun şusu busu falan. Bu da hiç hoş bir şey değil ama Birazcık da oradan belki de o tribünlerin o getirdiği olumsuzluklardan beslenen bir sıkıntı bu. Hep yapışıyor maalesef futbolun üzerine, güzel sporun üzerine. O da geliyor basketbola giriyor, voleybola giriyor. Nerede iki takımın böyle güçlü göz bebeği takım varsa onların taraftarları ya da seyirciler arasına giriyor. Bir anda iş farklı boyuta ulaşıyor.
Salon sporu adı üzerinde, yani salon sporun güzelliği çok daha farklı. Salonlarda bu tip şeyler hiç ama hiç yakışmıyor. Yani olacak şey değil. O güzellikler, o bütünleşmeler her zaman söylüyoruz. İşte 3-5 tane fanatiğin bir grup dediğimiz. Ha bunlar destek değil, bilakis o takımlara köstek oluyorlar. İşte bu tip tabii sahalar kapanıyor.
Sahaları kapanıyor.
Yani bunun desteği nerede kalıyor? Çok yanlış bir olay. Bence bunun bir an evvel bu işi daha ciddiye alıp kimlerin bu işte öncülük ettiğini bulup yani ciddi tedbirler almak gerekiyor. Bunları sokmamak lazım yani.
İleride voleybolcular şöyle bir şey demesinler. Aman bizim salonlarımıza basketbol seyircisi geliyor, gelmesin falan demesinler yani.
Ya bunlar
Bu yani ileride korkuyorum bu noktaya gidecek. Yani basketbol seyircisi de futbol seyircisi de aynı kategoriye geçecek ve voleybol seyircisi de ki aman basketbol seyircisi bizim maçlara gelmesin diyebilirler.
Yani seyirci her yerde seyirci. Nitekim voleybol maçlarında da oluyor yani bu tip şeyler.
tabii.
Bunu ayırt edemeyiz. Yani bir grubu işte voleybol sporu, şu sporu diye. Çünkü neticede her takımın taraftarı aynı yaklaşımda, aynı sevgi gösterisinde. Yani bütün kamuoyuna yansıyan o görüntüler ne yazık ki sporun her dalında her bir şekilde kendini gösteriyor. Ama dediğim gibi buna bir çare bulunması gerekiyor. Yani hoş değil ya, boş bir salonda oynamak ne futbola yakışıyor, ne voleybol, ne basket, hiçbir şekilde yakışmıyor.
Spora yakışmıyor.
Yani sessiz bir şey gibi kendi aralarında antrenman yaparmışçasına. Yani al gülüm, ver gülüm, heyecansız, sırf işte maçın sonucu belli olsun diye oynanan bir oyun. Bu dediğim gibi temaşa sporu, oraya keyif almaya, çoluk çocuğun aile vakit geçireceğin ki salonlarımızda keşke alışveriş merkezleri olsa, daha kapasiteli olsa, restoranları olsa, daha çok vakit geçirecek alanlar olsa da daha keyifli, herkesin yeri, yurdu, numarası belli olsa, daha şık, daha kaynaşma, yani coşkulu bir havada dediğim gibi o eski maçları işte insan gözünün önüne getiriyor. Bayram gibi olurdu. Herkes en güzel giysilerini giyer, o maçın heyecanını yaşar. Şimdi bomboş bir salon. Yani yazık oluyor.
Güzellikler olsun diyelim o zaman, değil mi? 2010'da bu bir başlangıç olsun diyelim. Efes